Merhaba çocuklar. Arılar var.
Milletvekili 8 kere yapmış bir aydan mı?
Yani korona testi mecburi her sınırdan, öyle mi?
Çok yayılmış değiller.
Her sınırda değil, Türkiye'den çıkarken.
Sen İzmir'de
Kapıkule'de test göstermeliyiz, öyle mi?
Evet.
Selamünaleyküm.
Gerçekten güzel.
Misafir mi? Berken bak. Bak Berken. Ben nasıl gidiyorum?
All of the snow in this winterland used to look so pretty, now making me moody. In the deep woods, alone with my feels, spent too much time thinking. In the end, you won't be with me. Maybe I'm just getting it now.
Ve babamız geldi, bizi aldı.
Demons really catching up. I mean, what if there's no meaning? No, my heart is slowly bleeding.
You said we still got today. Trust me that right now is all that matters. No, no, nothing lasts forever. Is this just a winter's itch? I'm selfish.
Wow.
Tamam.
Arabamızı yıkıyorlar. Leş gibi olmuş bu çünkü.
Benimki ne yaptın da baba?
I to succeed with the stuff I do,
Gerçekten araba çok kirlendi.
Ben de.
like paying the bills with them.
Şimdi tertemiz olacak inşallah.
Neden buraya geldin?
Get emotional, deeper and all to make a mark with them, so I'll not be forgotten.
Dur öyle. Eğlenceli.
Bu güzel mi? Hadi sabunla artık, sabunla.
Maybe I'm just getting it now.
Köpürük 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 köpürük.
Hey. Her şey
Time I took a little time out.
Evet, çok güzel olmuyor mu?
her şey kayboluyor.
Dur şimdi gel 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 gel.
Demons really catching up.
Aa, köpürük yaptım.
I mean, what if there's no
Kayboluyor her şey.
Köpürük yapıyorum.
meaning? No, my heart is slowly bleeding.
Dokunalım mı?
You said we still got today.
Her şey
Trust me that right now is all that matters. No, no, nothing lasts forever.
şu anda mı köpük?
Is this just a
Tabii ki.
Evet, her şey görünüyor.
winter's itch? I'm selfish.
Baba böyle arabayı süremez.
Aferin. Nasıl sürecek? Köpürükler gidince.
Not getting over it. Trust me that right now is all that matters. No, no, nothing lasts forever.
Evet, burada bir çocuk var.
Is this just a winter's itch?
Burada bir çocuk var. Çipi yapıyor.
I'm selfish.
Havuz yapıyor.
Merhaba çocuklar.
Havuz.
I'm selfish.
Mutlu musun?
Is this just a winter's
Ve kahvemizi içiyoruz. Evet. Hafızam fazlasıyla dolmuş. O yüzden buraya aktarmaya çalışıyorum şimdi. Öyle. İlerideki görüntülerle tekrar görüşmek üzere. Evet, herkese merhaba. Türkiye'deki evimizden sesleniyorum. Uzun zamandan beri video atamadım YouTube'a çünkü Türkiye'ye geldik. Gördüğünüz gibi Bursa'dayız şu anda. Bursa'daki Mudanya evimizde.
Sizlere söylemek istediğim şey, uzun zamandan beri video atamamın sebebi buradayken hiçbir şekilde edit yapamadım. Bugün korona testi yapmaya gittik. Korona testini yapmamız için özel bir hastaneden randevusuz gidebildik. İlk olarak çok fazla sıra vardı. Fakat şansımıza biz gittiğimizde artık sıra bitmişti. Ve testimizi yaptık ve geldik. Evet, Türkiye'den çıkış yapan bütün yabancı veya Türk vatandaşları mecburen sınır kapılarında negatif test göstermeleri gerekiyor. Biz de o testi yaptık. Bu yüzden biz arabayla geri döneceğiz inşallah Belçika'ya. Ve Kapıkule sınırında randevu almadan yaptık. Özel hastanede 110 TL normal hesaba yatırıyorsunuz ve 210 civarında bir ücret ekstradan hastaneye ödedik kişi başına. Gerekli belge sadece pasaport ve arabaysa araba plaka numarası veya uçak bileti istiyorlar. Toplamda yani 300 küsür liraya diyor kişi başı bu test. Eğer devlet hastanesinde yaparsanız sadece 110 TL herhalde. Ama orada da dün bana arabayla yolculuğu yapan insanlara yapmıyoruz test diye. Bilmiyorum bugünkü durum ne. Biz acilen hastaneye gittik ve o şekilde yaptık testimizi. Test gayet basit. Sadece burun test alıyorlar ve ağzınızın içinden. Hiçbir şekilde acımadı bence. Eşim dedi ki biraz acıttı. Berken neredeyse ağlamadı. Yani gayet kolaydı. Bu kadar. Yani bu bilgileri vermek istedim. Mutlaka yola çıkmadan önce testlerinizi yaptırın. Yoksa havalimanında veya Kapıkule sınırında 72 saate kadar bekleme süreci olabilir. Ben de o süreci yaşamak istemediğim için acilen bir şekilde yaptırdım. Böyle Sıla yolu videosunu çektim fakat hala editleyip paylaşamadım. İnşallah paylaşacağım en kısa zamanda. Dönüşünü de videosunu da çekebilirsem tabii ki sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden herkese bay bay.
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream.